Ee, Selamünaleyküm. Elmaslı Günler'e hoş geldiniz. Şu anda saat sekiz buçuk. Ee, çocuğumun bir okuluna gitti. Şimdi ben size kısa bir özet geçeceğim. Dün ben gece e, memleketime gittim. Geldim gece. Geldim yani. E, anneme hafif bir araba çarpmış. Yani gitmesem tabii ki olmayacak. Gözümde görmem lazım. Oradan geldik. Gece geldiğimizde elektrikçi geldi. E, size e, özet geçmek istediğim şu. Bakın şimdi burada e, gelecek olan bu fırının ankastrenin setinin altı geldi. Buraya iki parça daha gelmişti. O iki parçanın ikisi de yanlış geldi. Burada bir kapak olacaktı. Diğer tarafta sabit e, olacaktı. Bu fırın bu tarafa yanaştığı zaman bu sabit kapağın üzerini kapatacaktı. Yani orada kapak olmayacaktı. Sadece bir tane kapak olacaktı. Arkadaş e, yanlış e, düşünmüş. Bir tane kapak yapıp gelmiş. Unutmuş onu. Neyse, burada iki tane böyle parça olacaktı. Fırının yanında bir tane kapaklısı olacaktı. Yani şu e, şunun gibi çift kapaklı olacaktı. İçinde de bölümler olacaktı tepsi için. Bir tarafta normal dolap olacaktı, rafı olacaktı. Onlar da yanlış olmuş. Arkadaşlar ertesi gün gelip onu da götürdüler. Şimdi sizi balkona çıkartayım. Bu modülü getirdiler. Bu modülde ben e, yan konusunu istemiştim. Aspiratörden sonra buna karar verilecekti. Neyse, onu da aralarına bölük atmışlar, dik konulacak gibi. Artık onu geçtim. Ona sinirlenmiyorum çünkü e, sinirlerime hakim olmak zorundayım. Bu arada benim gibi eğer ankastreyi sonradan yaptırmak isteyenler varsa unutmayın arkadaşlar. Buralarda bir yerlerde davlumbaz için priz olması gerekiyormuş. Marangoz geldi bana dedi ki bak dedi kızım dedi burada iki tane priz olması lazım. Biri fırın için, biri ocak için. Sonra da dedi bu tepede de bir yerlerde davlumbazın olması gereken yerlerde, hatta bir tanesine işaret koydu. Orada da dedi priz olması lazım. Farklı bir hat çektiğin zaman kabul etmezler dedi. Hatta şuradan alınması lazım. Neyse, ertesi gün oldu. Tabii ben ee, ne yapacağımı bilemedim. Fayansçıya haber verdik. Fayansçı şu gösterdiğim fayansları kırabileceğimizi söyledi. Onları yerleştirmenin daha kolay olduğunu söyledi. Ben de dedim ki şuradan hemen bir tane kablo çıkartalım. Borunun arkasından gelsin, birkaç fayans insin. Neyse, biz gece geldik arkamızdan, yani aslında elektrikçiyle beraber girdik eve. O da sağ olsun bizi bekledi. O da benim söylediğim gibi söyledi. Fayansları kırmayalım dedi, buradan götürelim. Sonra şurayı göstereyim size. Burada da daha küçük bir oyuntu yapılmıştı. Fayansçı buraya daha küçük bir oyuntu yapmıştı. Ama bu parça oraya sığdıramadı. Sonra evin içinde tekrar kesince aşırı bir toz oldu evde. Ama şu görüntü benim hoşuma gitmedi. Şimdi bu fayans tekrar kırılacak. İptal olacak. E, içindeki kasaya göre kessin dedi. E, elektrikçi, ben onun üzerine dedi tekrar şey bulur koyarım. Hani e, bu duyuları, prizleri tekrar koyarım. Bu arada prizler değişecek. Çünkü takarken bu biraz kırılmış galiba. Düğmeleri tam olmuyor. Bunları da zaten takamadık.
Şuradakileri takamadık. Bunlar şu anda priz olarak bunları ben kullanamıyorum. Bunlar da e, tekrar bir daha değişecek. Başka priz alınacak. Şuralarda arkadaşlar aklınızda bulunsun. Böyle e, hem priz hem de ışıklar takılıyormuş. Berabermiş ikisi bir. Ama ben istemedim. Çünkü benim burada zaten ledim var. Sonra burası da aklıma geldi. Keşke burayı daha önce düşünseydim. Bakın şimdi burada aspiratörün olduğu yerde aspiratör çıktığı zaman burası nasıl olacak? E, keşke buraya böyle çekmece gibi eşya konulacak bir yer olsa ya da hiç olmadı bir tane şöyle suntadan e, buraya bir şey yaptırırım. İçine iyi kötü kavanoz bir şeyler konulur. Şuradaki prizden de şuralara bir yerlere elektrik bağlantısı istiyorum. Bir taraftan da kahvaltı hazırlıyorum. E, Çünkü biz depoya gideceğiz önce. Depoda işimizi halledip elektrikçi gelmeden tekrar geri gelmemiz lazım. Gördüğünüz gibi aşırı aksaklıklar yaşadım. Eğer ben gibi sonradan ankastre yaptırmak isteyen varsa e, yani bu davlumbazın prizlerini falan önce bir hesap edin. Biz hiç bu aklımıza gelmedi yani. Bizim hiç aklımıza gelmedi. Bir haftadan beri falan böyle ben e, sürümcemede bekliyorum. Kaldım böyle. Elektrikçiyi bekle, marangozu bekle, onu bekle, bunu bekle. Bu da fırının üstündeki par- altındaki parçayı da onu da bunun üzerine koydum böyle. En azından şimdilik şöyle işte Gazze'deki olayları falan merak ediyoruz. Her ne kadar moralimiz bozulsa da bakmadan da duramıyoruz. Şimdi bakalım birazdan ee, yani biz kahvaltımızı yapacağız. Depodan geldikten sonra elektrikçi gelecek. Bakalım o zaman neler olacak, nereleri kıracaklar. Evet, biz şimdi depoya gidemedik. Elektrikçi geldi gitti. Buraya iki tane priz koydu. Onu da şuradan getirdi. Yukarıyı da şu şekilde yaptım. E, yaparken de fayansın şurası kırıldı maalesef. Neyse dedik, hadi orayı derzle dolduracağız. Havlu pan, havlu panlıyorum. İşte bu yukarıdaki e, parça da kırıldı. Onun üzerindeki hasarlara devam yani. Şimdi buradan aşağıya e, kabloyu içine koyacak bir şey getirecekmiş. Burası zaten dedi davlumbazın arkasında kalacak dedi. İşte bu kadar şeyden ötürü e, bir kıyamet yine battı. Burayı temizliyorum ben. Öğlen oldu bu arada artık. Ee, öğle yemeği vakti geldi. Öğle yemeğimizi yiyeceğiz. Sonra biz depoya gideceğiz. İşte böyle yani. Yine battı. Benim evim yine battı. Neyse artık batsın. Temizlenir. Sağlık olsun. Ne yapalım? Bugünlük tadilat işi bu kadar işte. Evet, şimdi aradan bir hafta geçti arkadaşlar. Yani biraz önceki videoyla bu video arasında, yani sizin biraz önce izlediğiniz videoyla bu videonun arasında bir hafta geçti. Marangozumuz geldi, şu şekilde baca deliğini açtı. Tam olarak nereden açacağımızı bilmiyorduk. İşte öyle bir açıldı orası.
Dolaplarımız geldi, onlar takıldı. Israrla dedim ki fırınım yamuk olmasın, fırın yamuk durmasın. Çünkü kekler, kızartmanın yağları hep bir tarafa gidiyor. Tezgah çok düzgün olsun dedim. O yüzden şu ayakları şimdilik boşta bıraktılar. Çünkü mermerci geldik, gelip gittikten sonra orada hafif bir e, düzeltme tekrar yapabilmeleri için. Burası da bu şekilde oldu. Önceden e, komple burası açıktı. Ama burayı bölmelerini istemiştik. Geri gitmişti o yüzden dolaplar. Burada böyle bir şey olmuş ama artık o da çok önemli değil. Heh, buradaki de bu şekilde oldu. Burası köşe. Önceki fırınımın olduğu yer. Ne olur olmaz lazım olur. Burada da prizimizin yeri açıldı. Şimdi deniliyor ki ankastrelerde e, elektrikçi burada bu borunun sıkıntı olacağını söyledi. Şunun sıkıntı olacağını söyledi. Marangoz bunun sıkıntı olmayacağını, daha önce bu tür yaptığını söyledi. Artık bunu şimdi yetkili servis geldiği zaman bunu öğreneceğiz ve size de anlatacağım. Artık ne, ne olacak yani, daha uzun bir boru mutlaka lazım tabii ki. Öyle mi yapılacak yoksa şuradan elektrikçinin anlattığına göre buradaki borudan aşağıya indirmeniz gerekiyordu dedi. Yoksa öyle mi olacak? Artık o konuda herhangi bir bilgim şimdilik yok. Şimdi şuraya gelelim. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Elmaslı Günler'de her şeyle alakalı video bulabilirsiniz. Şimdi bu masa yan döndüğü zaman, yani bu balkona diklemesine konulduğu zaman çok sıkıntı yapıyor. Önceden yapmıyordu. Şu camlarla kapatıldıktan sonra sıkıntı yapıyor. Bunu keseceğim ben. Nasıl olsa burası pis. Battı. Heh, bir de bu arada ben artık mermerciler, yetkili servis, yetkili bayi gelene kadar burada böyle e, yemek yapıp ısıtacağım diye uğraşacağım. Çünkü burada şu anda gaz yok. Artık onu fırını şuralara getirip yapabilir miyim, takabilir miyim? Onu da deneyebilirim aslında. Ee, bunu bir deneyeyim ben. Evet, olabilir. Belki o zaman orada yemek yapabilirim. Bu arada Noyan da bağırıyor. Yani videoyu sonlandırmadan oğlumu da bir görün. Şöyle gidelim. Evet. Şimdi benim oğlum şuralarda bir yerlerde olsa gerek. Paşa. Paşa. No no no. Benim patisi güzel oğlum. Oh, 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 kaymam. Gördüğünüz gibi masayı da kestik arkadaşlar. Oh, iyi ki de aldırmışım şu dekopaj testeresini. Bu masa balkona sığmıyordu. Çok iyi oldu. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Bakalım mutfağımın son hali nasıl olacak.